Hadi bakalım herkes sofraya, kahvaltı hazır.
Of be, şu yemeklere bak, gerçekten de dilim damağım sulandı ya, bu ne böyle?
Evet anneciğim ya, gerçekten de yemekler çok güzel olmuş. Eline sağlık valla.
Afiyet olsun oğlum. Aa ama eksik ekmek.
Hani ekmekler nerede? Ekmekleri getir hayatım.
Aa ekmekleri unutmuşum. Evde hiç ekmek kalmadı fakir. Hadi bakkala gidip alın.
Arda oğlum.
Arda.
Ya hiç bana bakmayın ya, hep ben gidiyorum ekmek almaya. Of, bıktım artık.
Oğlum bu evin en küçüğü sensin, sen gideceksin.
Evet oğlum hadi git bakkala.
Of ya, tamam gidiyorum. Sürekli bakkala ben gidiyorum ya, bıktım artık, bıktım. Ben sürekli bakkala gitmek zorunda mıyım arkadaşım? Bıktım her gün ekmek almaktan, yeter ya. Aa! Aa! Aa!
Lan ne oluyor bu ses ne dışarıdaki? Allah Allah. Bu ne lan böyle, çocuğu ezmişler.
Hayır olamaz Arda oğlum.
Ne oluyor ya? Birine araba çarptı galiba. Eyvah Arda!
Hayır olamaz Arda oğlum, duyuyor musun beni Arda?
Arda lütfen cevap ver oğlum. Duyuyor musun bizi? Hayır ya olamaz.
Beyefendi bu çocuk sizin mi ya? Vallahi kamyon geldi ezdi gitti bu çocuğu ya. Gözümün önünde oldu olay.
Benim oğluma kim çarptı görmediniz mi? Kim çarptı?
Vallahi kırmızı bir kamyondu yani, çarpıp hemen kaçtı.
Arda oğlum lütfen uyan. Olamaz ya. Bunların hepsi bizim suçumuz.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Fakir, Miray saçmalamayın ya. Bunda sizin suçunuz ne? Allah Allah, trafik kazası olmuş.
Hayır zengin, onu ekmek almaya biz yollamıştık. Eğer göndermeseydik bu olmayacaktı işte. Oo!
Evet onu ekmek almaya zorla gönderdik. Keşke göndermeseydik. Kafamızı ben... <laughs>
Durun ya bir, hemen kendinizi suçlamayın. Çarpıp kaçan kişinin hiç mi suçu yok?
Neyse geçmiş olsun, ben zaten ambulansı aradım, birazdan burada olurlar. Tamamdır, hastayı ambulansa bindirdik, siz de arkasından hastaneye gelin, dünkü durumu çok kritik yani.
Tamamdır doktor bey, sağ olun. Siz bir an önce hastaneye yetiştirin onu.
Miray, fakir, siz hiç merak etmeyin. Ben bu çarpıp kaçan kişiyi bulacağım. Kamera kayıtlarına da bakacağım, onu yakalayacağım. Hiç merak etmeyin siz.
Ne olur Kerem komiser yakalayın onu ne olur.
Evet çocuğumuza çarpıp kaçan kişiyi bulun Kerem komiser.
Siz orasını merak etmeyin. Siz şimdi çocuğunuzla ilgilenin. Orası bende.
Doktor bey çocuğun durumu nedir? Ne olur söyleyin.
Evet doktor bey ya, heyecanlandırmayın bizi. Çocuğun durumu iyi mi? Lütfen söyleyin.
Maalesef beyefendi çok kötü kan kaybetmiş, ameliyata girmesi gerekiyor.
Tamamdır doktor bey, hemen alın ameliyata. Neyi bekliyorsunuz? Hemen alın.
Ama fakir bey bu çok maliyetli bir ameliyat, yani paranız var mı bu ameliyat için?
Nasıl yani? Devlet karşılamıyor mu ameliyatı? Bedava değil mi?
Çocuğun durumu çok kritik. Yani bu özel bir ameliyat, özel ameliyatları sizin karşılamanız lazım. Paranız var mı?
Bu ameliyatın ücreti ne kadar peki doktor bey?
Yani şöyle söyleyeyim, bu dünyanın en pahalı ameliyatlarından bir tanesi, tamı tamına 500 elmas vermeniz lazım.
Ne? 500 elmas mı? Oha çüş!
Oha doktor bey, yani biraz bir şeyler yapamaz mısınız? 500 elması nereden bulalım biz?
Çocuğum ölecek. <laughs>
Maalesef yani kararınızı verin. Ameliyatı yapalım mı yoksa çocuğunuz ölsün mü?
Tamam doktor bey, ameliyatı yapın. Parayı bulacağım ben.
Fakir saçmalama kardeşim, o kadar parayı nereden bulacağız?
Evet fakir, bizim o kadar paramız yok ki. Nereden bulacağız?
Siz hiç merak etmeyin. Benim bir fikrim var. Askere gideceğim.
Ne, askere mi gideceksin?
Fakir hayır aşkım, saçmalama. Asker çok tehlikeli.
Yapacak bir şey yok. Çocuğumu ameliyat ettirmek için. Her şey Arda için.
Tamam o zaman fakir, ben de seninle geliyorum.
Benim canım kardeşim zengin. Adamsın.
Fakir ya askerde başına bir şey gelirse, ya çatışmada şehit olursan?
Yapacak bir şey yok. Şehit olursam da ölürsem de vatan sağ olsun.
Aynen öyle, biz Türk'üz. Savaşmaktan hiçbir zaman korkmayız. Şehit olursak da vatanımız sağ olsun.
Miray canım aşkım. Beni asker dönene kadar bekle, tamam mı? Parayı kazanıp geleceğim aşkım.
Seni sonsuza kadar beklerim fakir. Merak etme sen aşkım.
Evet canım ailem, ben de fakirin oğlunun ameliyat parası için askere geldim. Siz de beni bekleyin, sağ salim döneceğiz, tamam mı?
Tamam zengin, tamam aşkım.
Babacım askerde bol bol düşmanları öldür, tamam mı? Aslan babam benim.
Bizim şimdi gitmemiz gerekiyor, görüşürüz canım ailem.
Görüşürüz Miray. O parayı bulacağım. Çocuğumuzu ameliyat ettireceğim. Merak etme.
Sana güveniyorum fakir. Görüşürüz aşkım. Kendine dikkat et.
Hadi askerler, vedalaşın artık ailenizle, yürüyün bakalım.
Emredersiniz komutanım. Geliyoruz.
Evet askerler, ben sizin komutanınızım. Öncelikle benim emirlerime itaat edeceksiniz, anladınız mı?
Emredersiniz komutanım. Emredersiniz.
Evet komutanım, emredersiniz.
Güzel. Şimdi askerler, size silahlarınızı vereceğim. Bu silahları sadece düşmana doğrultacaksınız, anladınız mı?
Evet komutanım. Emredersiniz komutanım. Sadece düşmanlara ateş edeceğiz.
Aferin asker.
Komutanım, biz hangi silahları alacağız peki?
Evet askerler, elimde gördüğünüz silahlar bundan sonra sizin silahlarınız. Bunlar sizin karınız gibidir. Bunlara karınız gibi, namusunuz gibi koruyacaksınız.
Emredersiniz komutanım. Bu silahları namusum gibi koruyacağım. Merak etmeyin.
Evet komutanım, düşmanı gördüğüm anda alnının çatısına çat diye ateş ederim.
Aferin asker. Terörist gördüğünüz yerde öldürün. Sorgusuz sualsiz. Şimdi siz yeni geldiniz, yoldan geldiniz, yorgunsunuzdur. Sizi serbest bırakıyorum. Etrafı gezin, dolaşın, askeriyemizi iyi öğrenin. Hadi bakalım.
Sağ olun komutanım, sağ olun.
Fakir, ben bu askeriyeyi sevdim yani. Silahlarımız da çok güzel oğlum.
Aynen öyle zengin. Silahlarımız çok güzel.
Ulan keşke düşman gelse de saldırsak ya. Ateş etmek için sabırsızlanıyorum.
Hadi be oradan, sen ateş etmeyi bilmiyorsun lan. Ben senden daha iyi ateş ediyorum.
Ya güldürme fakir. Sen mi benden daha iyi ateş ediyorsun? <laughs>
Tabii oğlum, sen benden daha kötü silah kullanıyorsun. En iyisi beni.
Ya Allah'ın fakiri bak konuşmayayım konuşmayayım diyorum da hayatında ilk kez silah tutuyorsun, benden iyiyim diyorsun bir de.
Ben düşmanı tek atışta öldürürüm. Sen isabet bile ettiremezsin. Sen daha isabet bile ettiremezsin. <laughs>
Benim büyük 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 dedem de askerde oğlum. Silah kullanma da bir numarayımdır. Senden de daha iyi kullanırım. Ulan ezik, bir de bana kafa tutuyorsun ya.
Bana bak, sen bana ezik diyemezsin, tamam mı? Benim de dedem askerde, benim de dedem asker.
Senin deden askerliğini patates soyarak geçirmiş oğlum. Benim dedemse dağda düşmanla çatışarak geçirmiş. <laughs>
Sen benim dedeme patates soyuyor diyemezsin, tamam mı? Seni patates gibi soyarım.
Zaten sen anca patates soyarsın oğlum. Bense düşmanı vururum. <laughs>
Ulan sen kaşındın. Var mısın lan silah yarışı?
Silah yarışıma nasıl yani?
Gel benimle, takip et.
Nereye gidiyoruz oğlum ya? Allah Allah.
Şimdi burada gördüğümüz bal kabaklarını vuracağım. En iyi vuran kazanır, tamam mı?
Seni baştan uyarayım yani. Benim dedem askerde. Tek atışta vururum. Sonradan ağlamak yok.
He adam he, aynen aynen.
İyi madem sen kaşındın, ben başlıyorum.
Tamam başla hadi, fazla konuşma, çenen konuşmasın, bileğin konuşsun hadi.
Benden günah gitti vallahi, bunu sen istedin. Şöyle nişan alayım. Evet, bunu vurmam lazım. Gördün mü? Nasıl da vurdum?
E işte fena değil, ben de vururum, göreceksin şimdi, patlatacağım onu.
Hadi be oradan, o bal kabağını patlatman imkansız bir kere.
İmkansız mı? İmkansız de sonra otur izle. Bak şimdi nasıl patlatıyorum. Şimdi bu bal kabağını patlatacağım, göreceksin. Al bakalım, al al al. Gördün mü? Nasıl patlattım, gördün mü?
Allah kahretsin ya, nasıl patlattım, ben patlatamadım.
Böyle kapak olursun işte. Za!
Seninki acemi şansı oğlum.
Hadi be oradan, acemi şanslıymış. Senden daha iyiymiş de kabul et.
Ulan bu silah sesleri nereden geliyor? Ulan düşman mı saldırıyor yoksa? Koşun! Ulan nereden geliyor bu silah sesleri? Nereden geliyor? He? Yeni askerler? Ulan siz burada ne yapıyorsunuz ha?
Eyvah komutanım.
Olamaz komutanım.
Evet komutanınız ya komutanınız. Ulan ben size ne dedim? Askeriyede sadece düşmana ateş edeceksiniz dedim. Siz ne yapıyorsunuz burada? Burada çocuk oyunu mu oynuyorsunuz?
Komutanım şey.
Komutanım atışma yarışı yapıyorduk sadece.
Ulan ben de size atışma yarışı yapayım mı şimdi he? Ulan burayı çocuk oyunu mu sandınız siz? Çocuk parkı mı burası? İkinizi de kovuyorum, defolun.
Hayır komutanım yapmayın. Paraya ihtiyacımız var lütfen.
Evet komutanım, Arda'nın ameliyat masrafları için para lazım.
Onu kuralları çiğnemeden önce düşünecektiniz askerler. Defolun.
Hayır olamaz. Allah kahretsin, ne yapacağız biz?
Şimdi defolun bakayım. Bir daha sizi burada asla görmeyeceğim.
Allah kahretsin zengin, ne yapacağız biz, ne yapacağız?
Zengin, fakir dönmüşsünüz sonunda.
Şey evet Miray, dönmek zorunda kaldık.
Parayı getirdiniz mi? Bir an önce ameliyata Girmesi lazım Arda'nın, yoksa ölecekmiş.
Evet beyler, paralar hazırsa paraları alayım, yani fazla vakti kalmadı Arda'nın. Acilen ameliyata girmesi lazım.
Bizde hiç para yok.
Aynen, bizde hiç para yok.
Ama nasıl, askerde para kazanmadınız mı?
Miray, bizi askerden kovdular. Hiç para vermediler.
Aynen, maalesef askerden kovulduk biz.
Olamaz, ne yapacağız şimdi?
Beyler çocuğunuzun çok fazla vakti kalmadı yani. Hemen ameliyata almazsak ölecek.
Doktor bey ne olur alın ameliyata. Parayı sonra veririz valla.
Maalesef benim elimde olan bir şey değil yani beyefendi. Hastanemizin kuralları böyle. Parayı almadan ameliyata sokamayız çocuğu.
Yemin ederim sonra vereceğiz valla, bak yalvarırım ne olur.
Evet doktor bey, borcumuzu sonra ödeyelim. Yemin ederim vereceğiz.
Beyefendi anlamadınız galiba. Benimle ilgili değil diyorum. Hastanemizin kuralları böyle. İstesem de alamam ben.
Of ya, çocuğumuz ölecek. <laughs> Canım oğlum, biricik oğlum. <laughs> Bunların hepsi bizim suçumuz.
Tamam Miray, yeter artık, kendini üzme ya. Ölenle ölünmez.
Bunların hepsi benim suçum. Onu ekmek almaya ben gönderdim. Göndermeseydim hiçbiri olmayacak.
Tamam ya fakir, Miray, kendinizi üzmeyin bu kadar. Allah Allah. Olan oldu yani, yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun.
Arda nasıl ölür ya? Benim canım kardeşim. Ben şimdi kimle arkadaşlık yapacağım? O benim en yakın arkadaşımdı. Of ya. <laughs>
Biricik oğlumu kaybettim. Hepsi benim suçum. Hepsi. <laughs>
Ayda benim kardeşimdi. Ben o öldüğü için çok üzülüyorum. Of ya of.
Onu ameliyat ettiremedik. Gereken parayı toplayamadık. Ben çok kötü bir babayım. Çok kötü.
Benim de suçum var. Askeriyeden atılmasaydık belki de şu anda Arda ölmemiş olacaktı. Hepsi bizim suçumuz.
<laughs> Ben bu acıya dayanamayacağım. İntihar edeceğim.
Gerçekten de çok üzücü ya. Arkadaşlar herkes videoya bir like bıraksın. Fakir ve Miray'a destek olalım. Arda öldü, çok kötü oldu.
Aynen arkadaşlar. Her like bir geçmiş olsun.